Merhaba arkadaşlar. Bugün size patlıcan oturtma yapacağım. Malzemeleri sayıyorum. Patlıcan, kıyma, soğan, biber, ben karabiber, kekik, pul biber, tuz koyuyorum. İlk önce işe patlıcanlarımı kızartmakla başlıyorum. Patlıcan oturtma yapacağım yani. İlk önce ona başlıyorum. Şimdi patlıcanlarımı kızartıp geliyorum. Şimdi kızarttığım patlıcanların üstüne sosumuzu yapıp kıymalı harcımızı yapıp dökeceğiz. Sonra fırına vereceğiz. Fırında pişecek arkadaşlar. Şimdi soğanlarımı doğrayıp geliyorum. Şimdi doğradığımız soğanlarla biberleri isterseniz yeşil biber de koyabilirsiniz. Bende yoktu. Ben kırmızı biber kullandım. Ondan sonra fark etmez yani. Kırmızı biber, yeşil biber, ikisi bir arada kullanabilirsiniz. Bunlar şimdi biraz ölecek. Ölünce kıymamızı koyacağız. Sonra baharatlarımızı koyacağız. Salçayı koyacağız, kavuracağız. Biraz da su koyacağız. Bu biraz sulu bir şey olacak arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi harcı üstüne koyacağız. Ve fırında kaç derecede? 150, 150, 180 derecede pişireceğiz arkadaşlar. Şimdi çok fazla ısıda pişirmeyin, şey olduğu için yanabilir. Ben bunu şimdi hazırlayacağım. Fırına koyacağım ve 5, 4,5 gibi pişireceğim arkadaşlar. Yakın pişireceğim arkadaşlar. Çünkü bugün dışarıda işim vardı. O yüzden erken yemeğimi de hazırlayacağım. Biraz öldü. Şimdi kıymamı koyacağım. Şimdi kıymamı kavuruyorum. Biraz onu çözmedim arkadaşlar. Bu kavurup döneceğim arkadaşlar. Kıymamızı kavurmaya başladı. İçine salça koyacağız. Salça koyup geliyorum. Biraz ondan kavuracağız şimdi. Şimdi salçamızı koyduk. Biraz da salçanın kokusu çıkana kadar öyle kavuracağız. Ve şimdi baharatları koyacağım. Suyu koyduktan sonra tabii ki. Şimdi suyunu koyacağım. Şimdi arkadaşlar suyunu koyuyorum.
Baharatlarını koyacağım. Geliyorum. Şimdi biraz kaynayacak artık arkadaşlar. Böyle. Karıştırıyoruz. Biraz kaynadıktan sonra harcımızın üstüne buluşturuyoruz. Sonra fırına veriyoruz. Şimdi bu biraz kaynasın. Dökerken göstereceğim arkadaşlar. Şimdi harcımız oldu. Patlıcanlarımızı buluşturuyoruz. Buluşturup döneceğim arkadaşlar. Şimdi harcımıza buluştu. Yemeğimizin son hali böyle olacak. Fırında biraz da fırında pişecek arkadaşlar. Bu arada inşallah yaptığım yemeği beğenirsiniz. İftara iyi bir yemek oldu. Arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmuyorum. Bol bol izliyoruz, bol bol yorum yazıyoruz, bol bol like atıyoruz. Bol bol abone oluyoruz arkadaşlar. Abone olmayı da unutmuyoruz bu arada. Arkadaşlar, başka bir vlogda görüşmek üzere. Bye.